Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer berber iken, pireler tellal iken, ben, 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 ben. Kimsin sen? Ben. Senin doktorunum. Ben seni geri istiyorum.
Bu kadarı bana yetmiyor.
Sevmek değil seninkisi, İhtiyaç duymak. Kocan öldüğüne göre şimdi yeni bir hayır işine ihtiyacım var. O yüzden benimle bu akşam yemeğe çıktın.
Sence Zeynep Ateş'in yaralarını sarabilir mi dersin?
Bilmem.
Yenilerini eklemesin yeter diyorsun.
Hemen amfiye gelin Mehmet Ali ile. Burada hepimizi ilgilendiren bir ders işleniyor sanırım. Ateş.